Aylarca süren emek, yorucu ama keyifli bir süreç. Ve sonunda gelen haber, Erciyes Üniversitesi Türkiye Birincisi.
Üçüncü açıklandıktan sonra Hacettepe Üniversitesi rektörümüzle birbirimize baktık. Hocam tebrik ederim karşılıklı dedim, hayırlı olsun dedim. İkimizden birinci çıkacak o zaman dedim ama bana sorarsanız bu çok güzel bir onur.
Hepimiz aynı şeyi hissettik. Gurur.
3 çok rahat geleceğini düşünüyorduk ama bizim için çok gurur verici bir şeydi.
Rektör hocamız paylaştığında büyük bir sevinç duyduğumu hatırlıyorum.
Çok sevindik, çok büyük gurur duyduk.
Birincilik ödülünü aldığımızı duyduğumuz anda gerçekten çok gururlandık, onurlandık ve mutlu olduk.
Sağlık kültürü ailesi olarak da gurur duymaktayız.
Spor Dostu Kampüs nedir?
Sağlıklı yaşam ve yeşil kampüs ifadesinin taçlandırılmış bir şekli diye düşünüyorum.
Sürdürülebilir bir spor kültürü oluşturulması anlamında kampüsümüzün bu standartların başarıyla karşıladığını gösteriyor.
Günümüzün en büyük problemi olan hareketsizlik, masa başı, bilgisayar başındaki zaman geçirme süremizin sağlıklı yaşama etkileri kaçınılmaz. Bu sebeple bir hareket olarak YÖK tarafından başlatılmış bir projedir.
Spor Dostu Kampüs serüveni nasıl başladı?
Spor Dostu Kampüs aslında macerası Spor Dostu Kampüs ilanıyla başlamadı. Yani biz zaten bu tip süreçleri epeydir çalışıyorduk. Hem Green Metric süreçleri olsun, diğer sıralamalar olsun. Üniversitemiz aslında bu tip şeylere çok hazırdı.
Profesör Doktor Erol Özvar'ın 2024 yılında yaptığı bir açıklamadan sonra kampüslerin artık bu yönüyle değerlendirileceğinden haberdar olduk.
Spor Dostu Kampüs projesi ile öğrencilerimizin ve çalışanlarımızın sağlıklı yaşam biçimlerini sürdürmelerine ve spor yapmalarına destek olmayı hedeflemekteyiz.
Spor Dostu Kampüsle ilgili bir değerlendirme süreci olacağı, kampüslerin bu manada 208 üniversite arasında bir sıralamaya tabi tutulacağı ifade edildi.
Her başarı sağlam bir temel ister. Biz de ilk adımımızı verilerle attık.
Araştırma Dekanlığımızda Özden Hanım ve Melike Hanım bu süreçle ilgili araştırmalara başladılar.
Sağlıklı ve kaliteli yaşam önemli bir bileşendi. Bu doğrultuda biz de kampüs içinde yapılan tüm faaliyetleri, etkinlikleri, fiziki altyapıyı, yani kampüsün bir fizibilite çalışmasını yaparak süreci veri toplama aşamasında Özden Hanım'a devrettik.
Ben veri toplama aşamasında daha çok yer aldım. Doğru verinin doğru kaynaktan alınması, birleştirilmesi ve adı geçen göstergelerle eşleştirilmesi sürecinde yer aldım.
Verilerle başladık, hedeflerle büyüdük.
Rektörümüz Sayın Profesör Doktor Fatih Altun'un talimatlarıyla Spor Dostu Kampüs Koordinatörlüğü kuruldu.
Spor Dostu Kampüs'ün kriterlerinin kapsamları biraz daha geniş. Sadece ismine bakıldığında spor gibi gözükmekle birlikte altyapı çalışmaları, kültür ve sanat etkinlikleri de bu kriterlerin içerisinde. Ben çeşitli personelimize de temas kurup bu süreci organize etmeye çalıştım, koordinatörlük bana atandıktan sonra.
Her adımda daha çok kişi inandı. Her adımda daha çok emek verildi.
Bahar şenlikleri ve spor şenlikleri Erciyes Üniversitesi'nde uzun yıllardır sürdürülen projeler. Bu yıl 22. Spor şenlikleri gerçekleştirildi üniversitemizde. Spor şenlikleri ile ilgili ayrıntılı bilgiyi Spor Kültür Şube Müdürümüz Yusuf Gömeç verecektir. Bakalım kendisi Spor Dostu Kampüs süreci için ne diyor?
Sağlık, Kültür ve Spor Daire Başkanlığı Spor Şube Müdürlüğü olarak üniversitemiz öğrenci ve personellerimizin beden ve ruh sağlıklarını korumak, onların topluma yararlı bireyler haline getirmek amacıyla kaliteli spor hizmeti sunmaya çalışıyoruz. Bu amaçla spor etkinlikleri, yarışmalar, kurslar ve her yıl düzenli olarak, mutat olarak yaptığımız bir spor şenliklerimiz var.
Spor yalnızca bedenle değil, ruhla da yapılır. Bu yüzden biz başarıya giden yolu sadece sahalarla sınırlamadık. Etkinlikler düzenledik, festivaller yaptık, sanatla ruhumuzu, sporla bedenimizi güçlendirdik. Kapsayıcı bir yaklaşımla tüm üniversiteyi harekete geçirdik.
Üniversitemizin Spor Dostu Kampüs etkinliklerinde Sağlık Kültür Spor Daire Başkanlığı'nın spor ayağı ve kültür ayağı iki farklı biçimde çalışmakta. Sağlık Kültür Spor Daire Başkanlığımızın kültür ayağının çok fazla katkısı var. Bu süreci isterseniz Merve Hanım ve Rıza Bey'den, Sağlık Kültür Daire personellerimizden ve müdürlerimizden dinleyelim.
Merve Hanım'la oluşturduğumuz ya da gelen içerikleri, yaptığımız etkinliklerin ve yönergelerin buna benzer bilgileri web sitesine ekledim.
Yükseköğretim Kurulu tarafından Spor Dostu Kampüs uygulamasının başlatılmasıyla birlikte köklü bir geçmişe sahip olan Erciyes Üniversitesi'nde gerekli verilerin elde edilmesi, güçlü bir ekip çalışması güzel bir sonuç ortaya konmasını sağladı. Bunda katkımız olduğu için hem ekip arkadaşlarımız hem de sağlık kültürü ailesi olarak da gurur duymaktayız.
Ekip çalışmasıyla bunu yaptığımızı çok net bir şekilde söyleyebilirim. Bu son bir yılın, iki yılın değil, yılların getirdiği işte fiziksel imkanlarımızın da ve çalıştığımız arkadaşlarımızın ve ilgili fakültelerimizin de çabalarıyla, öğrencilerimizin gayretleriyle geldiğimiz bir nokta.
Sosyal sorumluluk ve etkileşimle ilgili bir madde var yine Spor Dostu Kampüs'te. Bizim Spor Bilimleri Fakültesinden öğretim elemanımız Hasan Hocamız, aynı zamanda da Spor Dostu Kampüs Koordinatör Yardımcısı, sosyal sorumluluk projeleriyle ilgili çok aktif görev almakta. Dilerseniz Spor Dostu Kampüs'ün sosyal sorumluluk ayağı ile ilgili hocamızla görüşelim.
Spor Bilimleri Fakültesi'nde bizim rekreasyon bölümümüz, antrenörlük bölümümüz, beden eğitimi öğretmenliği bölümü ve spor yönetici bölümü var. Bu bölümlerin içerisinde topluma hizmet uygulamaları dersimiz ve gönüllülük çalışmaları dersimiz var. Bu dersler kapsamında birçok sosyal sorumluluk projesi düzenlemekteyiz.
Her perşembe, haftanın her perşembesi.
Her perşembesi hocam. Bu ders kapsamında da şöyle bir misyonumuz ve vizyonumuz var. Hem Kayseri genelindeki ilkokul, ortaokul, lise öğrencilerine hem kampüs içerisindeki öğrencilerimize sporu tanıtmak, sporla ilgili bilgilendirme yapmak, onları spor yapmaya teşvik etmek. Sonrasında yine Kayseri'deki engelli öğrencileri, işitme engelli olabilir, görme engelli olabilir, bedensel engelli olabilir. Onları üniversitemizde misafir ederek, bizim halihazırda üniversitemizde de engelli öğrencilerimiz var. Onlarla ilgili burada spor müsabakaları ve yarışmalar düzenliyoruz engellilik durumlarına göre.
Kısacası Erciyes Üniversitesi kurulduğu yıl olan 1978'den bu yana sosyal anlamda ve sportif anlamda Anadolu'da pek çok ilke imza atmış bir araştırma üniversitesi olarak göze çarpmakta. Üniversitemizde Spor Dostu Kampüs süreciyle ilgili çalışmalar yürüten akademik ve idari personelimizden küçük kesitler vermeye çalıştık sizlere. Spor Dostu Kampüs Koordinatörü olarak bu sürecin bir parçası olmak ve sonucu üniversitemize armağan etmek benim ve arkadaşlarım için büyük bir mutluluk. Spor Dostu Kampüs sürecinde emeği geçen bütün personelimize, öğrencimize, yönetimimize ve akademik personelimize teşekkür ederiz.
Birincilik kürsüsüne çıkmak, bir daha inmemek önemlidir. Yani sürdürebilmek önemlidir. Onun için inşallah ekibimizle birlikte Erciyes Üniversitesi'ni bu bayrağını daha iyi yerlere dalgalandıracağız.
Hem bu ödülü sürekli elimizde tutmak hem de çıtayı mümkünse daha da yükseğe çıkartmak amacında olacak.
Hem geliştirmek hem de sürdürebilmek bundan sonraki amacımız olmalı. Biz de bunu başarıyla yapacağız. Buna inanıyorum.
İsminde Erciyes Dağı'ndan esinlenmiş olan Erciyes Üniversitesi bir zirve üniversitedir. Zirvede kalmak, birinciliklerin geldiği zaman her şeyin bittiği anlamına değil, daha çok çalışmayı gerektiren süreçler olarak gördüğümüzü de aktarmak istiyorum.
Teşekkür ederiz. İyi ki Erciyesliyiz. Bu bir son değil, yeni başlangıçların ilk adımı. Şimdi daha fazlasını hayal etme zamanı.